Buraya getirdim. Başlayalım. Buraya koyacağım. Sadece damla çikolata kalacak. Yerleştiriyorum. İstersem şuradan kesebilirim. Bunlar da tamam. Bundan çok memnunum. Çok güzel kokuyor. Bakın. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkada şöyle kapının üstünde e, nevresimler asılı, onları toplamam gerekiyor. Bugün sizlerle artık o erzak dolabımı, kiler dolabımı hep beraber düzenleyeceğiz, temizleyeceğiz, derleyeceğiz, toplayacağız. Ondan sonra eğer vaktim kalırsa bugün günlerden pazar olduğu için eşimle bir tatlı yapacağım ve kahve eşliğinde içeceğiz. Yani temizlik sonrasında motivasyon şeklinde olacak. Şimdi mutfağa gidelim. Ben orada işlerimi yapayım. Sonra tatlı yapımına geçeceğim. Eğer planda bir değişiklik olmazsa. Şimdi mutfağa geldim. Hazır mısınız görmeye? Şimdi önce yapacaklarımı anlatayım. Buranın içini boşaltıp eğer kirlenmiş bir yer varsa orayı temizlemem gerekiyor. Mutfağımdaki küçük masanın üzerine buradan çıkardıklarımı ekleyeceğim. Kat kat gideceğim. Hepsini bir anda boşaltmayayım ki mutfak bir anda dağılmasın. Şimdi açıyorum ve başlayalım. Ta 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 ta. Siz şu an iki raf görüyorsunuz. Burada düzenlemem gereken bir şeyler varsa onları halledeceğim. Bunları tek tek buradan çıkarayım. Vakit kaybetmeden başlayayım. Bakın şura olduğu gibi düzenli duruyor. Ama e, mesela burada kahveleri çıkarmadığım için almakta zorlanıyordum. Şimdi kendime göre düzenleyeceğim. Şimdi ben bezimi ıslattım. Hiçbir şey yok. Sadece ufak tefek kırıntılar var. Yani deterjanlamayacağım. Bu kutunun içindeki kahvelerimi buraya koyacağım. E, düzenleyici alacaktım ama unuttum düzenleyici almayı. Yani kafamda başka bir plan var aslında. Düzenleyiciye de çok para vermek istemiyorum. Bunları buraya koyacağım alması kolay olsun diye. Yani olabildiğince sıkıştıracağım. Nasıl koyduğumu da birazdan gösteririm size. Şöyle bunları olabildiğince sıkıştırıyorum.
E, eminim bu şekilde alması benim için daha kolay olacaktır. Bakın bayağı bir taştı yani, <laughs> böyle oldu. Şöyle sıcak çikolata var. E, diğer katlarda ara ara böyle latte, sıcak çikolata falan çıkabilir. O yüzden bunlar da burada dursun. Her an bu kutuda da patlama olabilir. Hı. Tamam, bunu böyle bir kenara alayım. Şunu da kenarlarını yırtıyorum. Tamam, buraya da şimdi ne koyacağımı göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi ben şöyle paketlerimi getirdim. Bunlar açılmış olanlar ve sona kalanlar. Bir de böyle benim güya stok yaptığım işte hamur kabartma tozu, şekerli vanilinlerim var. Ee, vanilya biraz çabuk bittiği için bunlardan ekstradan iki paket var. İşte yine şöyle açılmış dört tane kalan instant mayalarım var. Karbonat da var ama karbonatı buraya koymayı düşünmüyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Zaten dışarıda e, üç tane kabartma tozu, iki tane de şekerli vanilya kaldığı için bunları en üste koyacağım. Bunlar da dağılmasın diye paketlerinden çıkarmayacağım. Şunu şöyle koyuyorum. Bunu böyle koyuyorum. Şunu da şöyle koydum önce. Şu geriye kalan dört tane instant mayayı da çok sık kullanmadığım için şöyle göstereyim. Şurada bir boşluk kaldı ya, şuraya koyuyorum. Ya bundan daha güzel bir düzenleyici olabilir mi? Ee, ondan sonra şöyle yanlamasına sığmayacağı için aslında sığsa sığar da ben şöyle yapacağım. Hatta bunları hepsini şey yapayım. Şöyle aynı sıraya koyayım. Bir tane kabartma tozu önde, şekerli vanilya önde, diğerleri arkada olsun. Bunları da şöyle koyuyorum. Ve böyle düşmeyecektir. Yani almak istediğimde bunu çekeceğim. Zaten şurada çok yok. Yani şuradaki instant mayayı almakta bile zorlanmam. Şöyle şuraya koyuyorum. Bakın hepsi sığdı. İstersem şuradan kesebilirim. Hatta ben yer kaplamaması için keseceğim bunu ve size daha rahat göstermiş olurum. Bu böyle oldu. Tabii biraz kahvelerim kabardı. <laughs> Onları da zaten ben tüketiyorum. Sık sık içiyorum. Hatta okula da götürmeyi düşünüyorum. Teneffüs aralarında içmek benim için de iyi olur. Okula götürürüm. Bura biraz hafiflemiş olur. Şimdi ben bunu bir keseyim. Daha az yer kaplasın. Hesap ederek keseceğim. Şuradan iyi sanırım.
Bakın gayet güzel oldu. Sadece yamuk kestim. Oradan da bir şey olmaz. Tamam. Evet, bunu da böyle bu şekilde koyacağım. Yani böyle tutmayacağım. Görmesi rahat olsun diye şu şekilde tutacağım. Ee, şuradaki krem şantilerimi, bunları stoklamıştım. Hatta bunu açmışım. Şu kakaolu olanı açmamışım. Bunları paketinden çıkarmayacağım. Çünkü bunlar gayet böyle düzenli duruyor. Ee, damla çikolatamı da böyle eskisi gibi, e, kutusuyla birlikte koyacağım. Bunları sık kullanmıyorum. Zaten kullanıldığında da biten şeyler. Yani bir krem şantinin içinde iki tane var zaten. Bir, iki kullanımda gitmiş oluyor. Sadece damla çikolata kalacak. Ee, görebilmesi kolay olacak şekilde arkaya koyacağım. Nasıl düzenleyeceğim hakkında çok fikrim olmayan şeyleri getireceğim buraya. Pudra şekeri, kakao, nişasta, çikolatalı sos, tekrar kakao, bu açılmamış paket. Şöyle burada ve diğer katlarda olan karbonat. Ee, bakalım bu arta kalan kartonu kullanabilecek miyim? Bir şey deneyeceğim şimdilik. Şöyle şunları şuraya koysam diye düşündüm. Şöyle bunları tutacak şekilde. Bakalım olacak mı? Bu da bayağı kalın. Şuraya, e, açmış olduğum kakaoyu koyuyorum. Nişastayı koymayı deneyeceğim. Düzeltiyorum. Bunu da iyice aşağı doğru yapıyorum. Bakın bunlar da gayet düzenli olmuş oldu. Hem böylelikle neyin nerede olduğunu da görmüş olacağım. Bu arada bunların ağzı açık. Bunlara bir klips almam lazım. Şöyle ağzını şey yapacağım. Ağzını kilitlemek için klips takacağım. Bu düzenlediklerimi şöyle kenara koyuyorum biliyorsunuz. Ama tutarken bayağı dikkatli tutmak lazım. Çünkü sanki alttan kayacakmış gibi duruyor. Hatta ben buradaki karbonatlarımı da şöyle kenara koymayı deneyeyim. Bakın. En şeffaf düzenleme <laughs> gözükebilir, kolay. Böyle alttan tutmam gerekiyor ki kaymasın. Çünkü alırken şöyle yukarı doğru kayıyor. Karton yani ne kadar iyi olabilir ki? Sanırım böylelikle plastik düzenleyici almaktan kurtulacağım. Bunlar da tamam. Üst katı temizlemiştim. Bunların hepsini oraya yerleştirelim. Bana gözükecek şekilde bakın, şu şekilde yaparsam arkada ne olduğunu göremeyeceğim için diğer krem şantiyi de alıyorum. Bunu da şöyle alalım. Ve bunu da şöyle aldım. Az önceki kendi icadımı şu köşeye götürüyorum. Bunu da şu araya sıkıştırıyorum.
Evet. Böyle daha düzenli duracak sanırım. Ve kahvelerimi de şöyle dik yapmak yerine yanlamasına koyacağım. Aslında kahvelerimi şöyle koymak istiyordum ama buraya sığmadığı için farklı bir şey deneyeceğim. Şunu ortadan alıyorum. Bunu koymaya çalışayım. Evet. Bu daha iyi oldu. Ve daha az sıklıkla kullandığım bu kısma da vanilya kabartma tozumu koydum. İstediğim anda şuradan bir tane alabilirim ya da bunu şunları çektiğimde arkadan bir şey alabilirim. Bunlardan bir şey almak istiyorsam bunu böyle çekip alabilirim. Yani şöyle çektiğinizde kolaylıkla geliyor. Bura böyle daha düzenli durdu. Şimdi alt kata geçelim. Şöyle göstereyim de alt kat da bayağı kalabalık. Makarnalar göçmüş durumda. Onları da bir hal çareye getireceğim. Öncelikle bu kattakileri boşaltıyorum. Şöyle hızlı hızlı alayım. Bu katı da şöyle güzelce siliyorum. Benim içim rahat etsin. Şöyle kurutalım. Alt katı yerleştirmeden önce biliyorsunuz irmiği alt kattan çıkarmıştım. Direkt buranın üstüne koyuyorum. Şöyle toz tarçını da çıkarmıştım. Bunu da koyuyorum. Yani bunlar hiçbiri benim almamı engelleyecek şekilde dizilmedi. Arkadakileri şöyle üstten çekerim ve alınır. Şimdi arkadaşlar en sevdiğim paketi açılmamış olanlar. Çünkü bunları dizmesi çok kolay. Bakın şöyle dizdiğimde sığması biraz sıkıntılı. Kapağı kapanmayabilir. O yüzden ben de şöyle yan koyuyorum. Yine paketi açılmamış olan şu makarnayı şöyle yanlamasına yaptığımda da çok zorla sığdığı için bunları şöyle dik bir şekilde koyuyorum. Hatta şunu biraz yatıralım. Şöyle buraya da alabiliriz. Burada durmalarında sakınca yok. Ondan sonra bu pakette olan makarnamı koyuyorum. Maalesef yapabileceğim bir şey olmadığı için ben fıstığı bayağı severim. Aldığım fıstık var. Onu bu şekilde koyuyorum. Şöyle yanlamasına koymayacağım. Çok sık kullanmadığım şu cin mısır var. Bunu da koyuyorum. Şöyle ağzını kapatarak. Hatta bu yan sığabilir mi diye düşündüm. Evet sığıyor. Ama tabii bu düşerek. Biraz kuru yemiş vardı. Onu da koyuyorum. Erişte var. Onu da koyacağım.
Şöyle. Hepsi gözükür biçimde. Makarnamı koyuyorum. Zaten bunlar en sık kullandıklarım. Bir de şöyle açılmış makarnam var. Bunu da şöyle yaparak en üst kata koyuyorum. Şimdi Kübra arkadakileri almak çok zor olmayacak mı senin için diyebilirsiniz. Ya böyle baktığınızda yine sanki düzensiz gibi duruyor. Ama yani düzenden ziyade biraz da sizin konforunuz da önemli ya. Bunu çekmek istesem şöyle buradan çekip alabilirim. Zaten bu kullanılacak ve bitecek. Bu da kullanılacak. Arkadaki makarnaları almak da kolay. Yani erişteyi sürekli yapmıyorum. Hatta bu paketi bir kere yaptım. O kadar, daha da kullanmadım. Ya mısırı da böyle ayda yılda bir canımız çekerse kullanıyoruz. O kadar. Ee, şimdi bir de buranın üstüne alt kattan aldığım mantımı koyacağım. Böyle makarna türü, hamur, erişte türü şeyleri üst katta tutacağım. Burada dursunlar. Buradan sonra da alt kata geçeceğiz. Burada bulduğum, alt katlarda bulduğum bir şey olursa ben yine bu üst raflara koyacağım. Şimdi şuradan nar ekşimi alıyorum. Arpa şehriyemi alıyorum. Şöyle pilavlık bulgur vardı. Vişne reçeli, keçi boynuzu pekmezi ve dizmeye nasıl üşenmedin denilen şekerliğim. Yine o şekilde dizeceğim zaten bunu da. Dolapları düzenlemeye düzenlemeye arka tarafa gitmiş. Burayı da hemen şöyle bir siliyorum. Hiç bezim pislenmiyor çünkü bayağı temiz kullanmışım burayı. Bir yandan da kurutalım. Bu kısma da e, sıvı olan her şeyi, reçel, bal, pekmez, işte nar ekşisi, sıvı tükettiğimiz her şeyi buraya koyacağım. Arkadaşım bana getirdiği e, fıstık ezmesi var. Keçi boynuzu pekmezini koyuyorum. Vişne reçelini de koyuyorum ama dışarıda şey vardı. Dolapta vişne reçeli var. Onu da şimdi getireceğim. Alt kattan aldığım tahin, üzüm pekmezi, şuradan çilek reçeli. Burada nar ekşim var. Bunu da koyuyorum ama yine aklıma bir şey geldi. Şöyle bunları öne doğru alayım. Şöyle öne doğru gelsinler. Üst kata koyduğum kuru yemişi buraya koyuyorum. Ve fıstığımı da buraya koyuyorum. Birazdan göstereceğim size makarnaları koyduğum yere en azından makarna için yer açılmış oldu. Yalnız arkadaşlar buraya koymayı unuttuğum birkaç bir şey var. O yüzden bunların yerine şöyle arka tarafa üste doğru alıyorum.
Şu vişne reçelini de koyayım. Bunlar burada sapasağlam durur. İşte unuttuğum şey baldı. Balı şöyle koyuyorum. Balı koyduğum şu kap var. Bunu da koyacağım. Dağınık durmasındansa en azından bütün sıvı şeylerin burada olduğunu bilmiş olurum. Şimdi arkadaşlar e, dolaba ayran koymak için kullandığım bu kabı buradan alıyorum. Şurada galeta unum var. Bunu makarnaların olduğu bölüme şimdi koyacağım. Şurada kalan nar ekşimi de tezgahın üstüne koyacağım ki kullanmayı unutmayayım. Çok az kalmış. Bu da ziyan olmasın. Şimdi buranın da tozunu alıyorum. Hiçbir şey yok ama öyle yine de yapıyorum yani. Kurutalım. Buraya e, hani böyle büyükçe şeker alırsınız, toz şeker ve kaba sığmadığı için o kapta bekletirsiniz ya. Arka tarafa götürmek zorunda kalıyordum onları ve sık sık da kullanıyordum. O yüzden onları burada bekleteceğim. Tuz, şeker gibi şeyleri. Ee, şimdi ben onları yerine boşaltayım, sonra buraya geri yerleştireyim. Toz şekerimi getirdim. Marketten aldığım gibi büyük poşette saklamıştım bunu. Bunu da getirdim. Şimdi kapağını açıyorum. Şöyle koyalım. Bunu yine eskisi gibi bağlayıp poşete koyup dolaba yerleştireceğim. Bunun kapağını kapatıyorum. Bu da yerine geçecek tabii. Böyle katlayalım. Bu da dolaba yerleşecek ama dolabı sık sık açmak istemiyorum. O yüzden tuzu falan da dökeyim. Şöyle tuzu alalım. Şöyle bir sallıyorum. Kapağını kapattım. Diğer tuzluğumu da doldurayım. Bu da tamam. Şimdi şu arka tarafa tomurcuk çayım, biliyorsunuz alışverişte almıştım. Bunu koyuyorum. Hem şişede hem böyle pakette olan unum var. E, şişede olduğu için bunu buraya koyuyorum. Yine şişede olan pirincimin yanına şöyle pilavlık pirincimi şöyle yanlamasına yine koyuyorum. Şuradaki toz şekerimi de şöyle kenara koyuyorum. E, tomurcuğu oradan aldım çünkü sığmadı. Şuranın üstüne koyuyorum. Şöyle tuzum var. Bunu da şöyle katlayıp nemlenmemesi için iyice katladım. Şöyle yanlamasını buraya koyuyorum. Üçlü petibör bisküvim vardı. Bunları da koyuyorum.
Şöyle. Ve son kat arkadaşlar. Burada da mesela şey var. Yani son anda kalan şeyler. Annemin bana koyduğu yöresel tarhanamızdan. Toz tarhana değil bu. Bayağı katı bir şey. Buraya da yeşil mercimek almışım ama kullanmamışım. Hiç açmamışım paketini. O yüzden üst rafa koyacağım. Şurada tatlı toz biber var. Maalesef alta geçmiş, artık yağı mı gelmiş ne olmuşsa büyük bir ihtimalle oraya geçmeyecek. Ee, bunu da alıyorum. Baharatlıklarımın kapaklarını ben internetten almıştım. Şu mantar kapaklardan. Bunlar da buradaydı. Ve, e, bu poşette de, e, baharatlıklarımın etiketleri var. Bunu da alıyorum. Şimdi burayı güzelce bir temizlemem lazım. Bakın şu sağ tarafta böyle biraz bir <laughs> kırmızılaşma var. Önce biraz yağ çok sıkayım. Belki işe yarar. Ama ben pek geçeceğini sanmıyorum. Çünkü sanki sinmiş gibi duruyor. Ha, geçti vallahi. Hiç ovalamadan. Yalnız hemen burayı silip kurutmam lazım. Çünkü çok iyi bir ahşap olmadığı için hemen içine çekip kabarma yapabilirmiş gibime geliyor. Şöyle sileyim iyice. Şimdi hiç beklemediğiniz şeyleri koyacağım buraya. Çeyiz alışverişi yaparken aldığım ürünleri buraya koyacağım. Sığmadığı için şöyle yan koydum. Bunu da üstüne koyacağım. Ya da tam tersi de yapabilirim. Bir deneyeyim. İçine giriyorsa içine koyarım. Yok, hayır, içine girmiyor. Neyse, böyle de duruyor yani, sıkıntı değil. Yani bunların tek bir yerde olmasını istediğim için buraya getirdim. Ve şu, e, alttaki nihale, e, bu üstteki de peçetelik. Bunu da buraya getirdim. Şimdi bunların üstüne de birkaç bir şey koyacağım. Bu ürünleri çok kullanmadığım için mesela bu mantar kapağı yine buraya koyuyorum. Tarhanayı da yine getiriyorum. Şuraya koyuyorum. Hatta bunu da buraya koyayım. Şurada tekrar po-, ayrı bir poşete geçirdim. Toz biberi de buraya koyuyorum. E, etiketleri de şöyle yan tarafa koyuyorum. Aniden misafir falan geldiğinde peçetem bitmiş olduğunda çok zorlanıyorum. O yüzden peçetemi de arka odadan getirdim buraya. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Şöyle size üst katları da birazdan göstereceğim ama bakın şurada yanda benim, e, deterjanlarım var. Buraya da bir hal çare getireceğim. E, tost makinemi size mutfak turunda göstereceğim zaten. Tezgahın üzerine aldım. Bunları da tabii ki takipçilerimin yorumlarını göze alarak, tabii benim de rahatlıkla kullanabileceğim tezgahın Lavabonun altına koyacağım deterjanlarımı. Sadece ufak bir kendime kolaylık sağlamak için şimdi bir şey yapacağım. Onu da göstereyim size. Bakın bunlar böyle burada duruyordu. Şimdi lavabonun altına alacağım bunları. Bulaşık tabletimi aldım. Şöyle kenara itiyorum. Bilirsiniz şu klasik Bim'in kaymak kutularından. Ee, elimde bir tane vardı. Ben bunlar bana lazım olur diye atmıyorum. Daha önce de böyle bir düzenleme yapmadım. Yani annemin evinde böyle düzenlemeler yapmıyordum. Ee, şimdi bunları buraya dizeceğim. Bir tane takipçim ben küp şekerleri dizerken o kadar vaktim var mı, ben hayatta dizemem demişti. Şimdi yine bir dizme videosu var. Şunları şöyle şuraya bir dökeyim. Şöyle şöyle diziyorum. Yani bunun yeni gelinlikle bir ilgisi yok arkadaşlar. Ben daha rahat alabilmek için böyle bir yöntem buldum kendime. En son dizdiğim halini de gösteririm size. Bakın şöyle bu şekilde dizdim. Bu kapakla kapatacağım ki e, kokusu gitti, kapattım. Yani e, o büyük pakettekileri tezgahın altına koyarım artık. Kullanmak istediğimde şöyle sadece buradan açıp kullanacağım. İlk yere şöyle yanlamasına hatta e, çamaşır deterjanlarımı koydum. Bakın buranın içindeler. Arka tarafa Ersağ'ın yağ çözücüsünü koyuyorum. Ne şöyle arka tarafa Ersağ'ın çamaşır kokusunu koyuyorum ve bundan çok memnunum. Çok güzel kokuyor. Şöyle zaten bunu yeterince kendime ayarladığım için en arkaya koyacağım. Şöyle biraz katladım. Çamaşır kokusunu böyle buraya koyuyorum. Çamaşır suyunu koyuyorum. Ee, krem temizleyici. Şurada kireç çözücü ve yağ çözü koyuyorum. Tezgahın üzerine bulaşık deterjanı için bir şişe almayı düşünüyorum. O yüzden şu boş alanı da bulaşık deterjanını sonra koyacağım. Doldurduğum tuzumu şuraya yerleştiriyorum. Yemeklerde kullandığım tuzu da koydum. Hemen şuraya biraz şeker dizeyim. Bunu her yaptığımda o yorum aklıma gelecek. Yani kızmadım ben o yoruma, gülmüştüm. Tatlı komik bir yorumdu. Bunun kapağını da kapatayım şimdi. Bu şekeri şu e, balın üstüne koydum. Bu deterjanı da yani e, ürünlerle temas etmeyecek yine bu şekilde. E, en üst rafa koyuyorum. Bir yandan da buranın üstünü düzenleyeyim. Şimdi sırasıyla küp şekeri çok kullanmadığım için şöyle şu tarafa koyuyorum.
Yine sırasıyla toz şeker bu tarafta duruyor. Bunlar alt rafa geçecekler. Çay içerken kullandığım toz şeker zaten burada duruyor. Şöyle arkaya alayım. Bunları da alta koyacağım. Benim yağ tavam buranın altında duruyor. Ve bunu buradan alayım ama geri yine buraya koyacağım. Şu tarafta stokladığım yağlı kağıtlar falan var. Ama bunlardan mesela bunun bir paketi şu an bana yeterli olacağı için sadece bunu tutacağım. Yani şu kutusunu e, kullanmayacağım. Şöyle dışarıda dursun. Buranın üstüne koyuyorum. Buradaki streci de şu buzdolabı poşetinin üstüne koyuyorum. Şurada çöp poşetim var. E, bu da e, hemen çöp sizin arkanızda olduğu için yakında dursun diye buraya koyuyorum. Şu bakliyatlarımı, unlarımı falan buradan alayım. Burayı da bir düzenleyeyim. Şu biliyorsunuz benim bulaşık matım. Şurada mutfak bezlerim var. Bunların hepsini yıkamıştım. Koyacak yer bulamadığım için hemen buraya getirmiştim. Şu bunları buradan alıyorum. Şurada iki tane yine bulaşık matım var. Bunları da alıyorum. Bakliyatlar olduğu için biraz hafiften bir tozlanma var. O yüzden burayı sileyim. Şöyle. Şimdi en sık kullandığım bakliyatları biraz bu tarafa doğru alacağım. Şu tarafta e, balkonun kapısı olduğu için serinlik direkt buraya vuruyor. O yüzden bakliyatların burada durması benim için iyi oldu. En sık kullandıklarımı şöyle aldım. Pirinç burada, pilavlık pirinç. Mercimeği hemen buraya koydum. Şurada tel şehriyemi alıyorum. Çorbalarda kullandığım pirinci de bu tarafa koyuyorum. Unumu aldım. Şöyle ikinci sıraya koyuyorum. Pilavlık bulgurumu koyuyorum. Ve arpa şehriye koyuyorum. Artık bulaşık makinem olduğu için e, bu bulaşık matlarını şöyle arka tarafa doğru koyacağım. Bir tanesi bana yetiyor. Bunlardan toplamda bende üç tane vardı. Arka tarafa koydum. Burada çok yer kaplamasın diye. E, şurada sıvı yağım var. Benim kızartma tencerem var. Bunun içinde de yağ var. E, ben kullandığım yağı bir sonraki kızartmamda yine kullanıyorum. Yani yağ pahalı, insan sağlığı tabii daha önemli ama yapacak bir şey yok. Maalesef bir insan orta yolunu bulamıyor. Yaptırdığım o rafların üst katı bu şekilde oldu. Zaten bunlar burada duruyordu. Buranın üstü biraz kalabalık hale gelmişti. Şu alt kısım daha yakından göstereyim size.
Bakliyatlarımın sırası da böyle oldu. Ve kiler dolabımı açıyorum. En üst katın sol tarafta krem şantiler, damla çikolata. Burada daha çok poşetli paketli ürünler. Kutuya dizdiğim bulaşık deterjanı var. Kabartma tozlarım. Hemen alta geçiyorum. Makarna, erişte, böyle galeta unum falan var. Yani hamur türü şeyler. Sadece şu arka tarafta bir çay, bitki çayı var. Kavanozun içinde. Hemen alta geçiyorum. Burada da kahvaltılık ve sıvı olabilecek her şey var. Yani mesela nar ekşisi kahvaltılık değil ama yine onu da buraya koydum. Yani sıvı şeylerin nerede olduğu yine benim de aklımda kalsın diye. Hemen şu alt rafta e, büyük poşetli şeyler, kavanozlarıma sığmayıp da e, yerleştirmem gereken şeyler var. Toz şeker, hiç açmadığım yeşil mercimeğim. Arka tarafta tomurcuk çayım var. Şu alt kısımda da şık mutfak eşyalarım, e, peçetem var. Annemin koyduğu tarhana, biraz toz biber kalmıştı. Onu koymuştum. Zaten siz yerleştirirken görmüştünüz. Baştan yine size göstereyim.